Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Vikendi'deyiz. Çok hızlı bir giriş olacak. O yüzden kusura bakmayın. Arkamdan adamlar geliyor. Bir ton adam geliyor. Hem de bir ton, bir ton, bir ton. Güzel abi, gel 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 gel. Reload yaptı o. Ölsene birader, öl. Taşlarını yediğim, niye ölmüyorsun? Sen de gel abi. Yok oldu lan bu. Güzel abi. Şu an bombamızı al. İlk yardım kiti güzel abi. Şu canımızı bir toparlayalım. Yerde çelik yelek. Ondan sonra çanta. Yanaklık güzel abi. iki level çelik yelek mükemmel oldu ve iki level kask. Daha da güzel oldu. Bomba çekti. Kaç kaç kaç. Ya da kaçma. Köşeye pus abi. Patla. Güzel. Şimdi sis var orada. Al abi. Yine bir grenade var. Alamadık. Şimdi abi ben bu adama dalıyorum burada. Beni tutmayın. Kimse tutmasın abi. Ben bu adama dalıyorum. Yeter artık. E Baba bak. Şu köşede bak. Çok böyle ufak ufak sesler veriyor. Ee, bomba mı atsam? Sağ tarafta da bir adam var. O da geliyor şimdi. Yukarıya çıkayım ben hocam. Geliyor geliyor. Sağ taraftaki geliyor. Oğlum bir şey yapsana, hadi bir şey yap. Hala beni bekliyor da. Ya sonunda. Aa, sen öldün. Sen de öldün hocam. Kusura bakma, sana biraz pusar gibi davrandık ama yapacak bir şey yok. Öyle olması gerekiyordu sana da. Ee, bunun tabancası nerede derken atış geliyor. Al abi şunları da al. Şimdi hocam hazırım. Gelin bakayım, bayaktan beri tartışmanız neydi? Seni ben nasıl vururum? iki, üç, dört. Ananı satayım, vuramadım. Ve ölmedi adam. Büyük ihtimalle üç level çelik yeleği var derken sağ taraftan da yine bir atış geldi. Ok, önümden de atış geldi. Şaşmaz abi, şaşmaz. Ananı satayım, ölmedi o yine. Ay, kanser ediyor abi bu oyun var ya, beni kanser ediyor ya. Of. Neredesin oğlum sen? Nerede? Heh. Hadi. Diğeri. Aa, bana mı bakıyorsun sen? Hocam sana şöyle bir Hacı Bekir lokumu geliyor bak. Hoppa. Baba kafasını oraya sündürmüş. Onları sikeyim. <laughs> Arkadaşlar küfürler için kusura bakmayın. Benim ağzım biraz bozuk. Ama adamı yok ettim. Hakkını da verdim yani. Sen de bana kar mı deniyorsun lan çocuk?
Neredesin? Sağ, sol tarafımızdan adam çıkmasın da. Bak bu da kaçıyor. Kaçan kovalanır hocam. Bak. Ay vuramadım. Lan. İçeri. Aha vurdum lan. İçeri mi giriyorsun? Gel. Hadi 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 evladım hadi. Sen bir yürü git bakayım. Ölmüyorum da. Şimdi başka adam falan yok değil mi? Güzel. Rahatladık. Buradan beş kill'le çıktık. Nice. Neyse arkadaşlar ben bir kendimi toparlayayım, lootumu yapayım ve ondan sonra görüşürüz. G G's. Evet abi yine geldik. Yine aksiyondayız. Yine burnumuz boktan çıkmıyor. Orada araba vardı. Ne ya abi, adam mı var yani? Evet. Yine bir kere daha döneyim. Abi yine adam orada oturuyor. Acaba yeni mi başladı? Aynen öyle. Yeni başlamış. Abi işte P U B G'nin de yani şeyi bu. Yani gıcıklığı bu. beş yüz level bir adamla yirmi seviye bir adam yani aynı oyuna denk gelebiliyor. Yani P U B G bu yüzden yani sıkıntı ya. Selamlar arkadaşlar. Yine geldik. Yine sağa sola bakıyoruz. Oradan araç gidiyor. O neymiş lan? Ay gitmedi. Ay yine gitmedi. Ay. Senin bak bu defa kaçamazsın abi. Çekirge bir zıplar, iki zıplar, üçüncü larp kafasına karı yer. Aga. Güzel abi, adamı lootladık. Alacağımızı aldık. Yine geldik eski yerimize. Yine geldik eski mekana. Arabamızı böyle park edelim derken diyeceğim o ne lan tepedeki? Yatarsan ölürsün aslanım. Çok güzel yatıyordu ya. Araba durur musun? Araç. Alo. Dur lütfen dur. Dur artık. Lütfen. Aa, şimdi burada ne varmış abi? Bu bir saniye. Burada bir fight dönüyor. Burada bir olay olmuş. Hemen müdahale edelim abi. Araç ara adam gidiyor. Böyle olmayacak. Uf, ananı sikeyim. Çok güzel vurdum. Arkasında bir adam daha var değil mi? Aynen. Arka dur. Arka taraf dur işte. Lan dur. Görmüyor musun orada iki tane sisler, iki tane adam var. Yani beni mi görüyorsun yani? Direkt beni mi görüyorsun? Ay arka dur lütfen dur. Or neyse neyse. Tepe yani arka diyorum.
Ay lan yine değmedi. Otunu çöpünü çimenine. Öyle artık iki tane mi üç tane mi ne beril yedin kanki. Bir tane ada alan vuruyor ya hani. Bir de ben sana bomba attım ya hani. O bombaya düşmedin. Diğerine de düşmedin. Güzel abi. Abi adamlar yok yok. Hani bana geldiği zaman heh, bir şey oluyor yani. Adamlara böyle bir ekstra güç, dayanıklılık geliyor. Ama aynı olayı ben yapsam ben şimdi ölmüştüm. Bak adam iki tane vurdu bana. Canım yarıya indi. Tepe lütfen sen dur ya. Oradan bir araç indi. İnşallah gidendir. Tepedekidir. Abi kitim bas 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 bas. Bas hocam bas. Şimdi hazırım. Gel bakayım buraya. Nerede abi? Oradan bakıyor mu? Abi. Bu adam tehlikeli. Bu adam tehlikeli abi hocam. Bak çıkart oradan. Çıkart oradan hadi. Allah'ım bir granate daha. Oh, gitmedi lan. Aye, niye ölmüyorsun abi sen? Neyse. Neyse neyse. Abi arkadan bak bir kişi daha sıktı. Diğer arkadan bir kişi daha sıkıyor. İki kişi şu an bana sıkıyor. Bir de önümde var üç kişi. Yani bir tek ben deme yani. Bir tek ben. Bir tek ben. İnininin. Adam bizonla tek mi attı? Ananı sikeyim.